Orta nokta devam ediyor değerli izleyenler. Nihat Kahveci ve Erman Özgür ile birlikte Tivibu Spor stüdyosundayız. Beşiktaş bugün 7-0 kazandı Hatayspor karşısında. Larin attığı 4 golle dikkat çekti. Sonradan oyuna giren Rıdvan da gol attı ki sol açık oynadı. Rıdvan kariyerindeki ilk gole de imza attı. Oradaki gol sevinci de görülmeye değerdi. 13 isabetli şut bugün Beşiktaş'tan. Bir de direkten dönen de topu var. O da isabetli şut olarak sayılmıyor bu arada direkten dönen toplarda. Bu kadar iştah tam anlamıyla hani Stefano'ya parantez açtı. Nihat Kahveci birlikte de çalışmıştı. Zaten hocaya da muhtemelen o açıklamaları yaptıran, o iddialı açıklamaları yaptıran unsurlardan biri de budur. Yani sürekli o raporları alıp bu anlamda da takımına güveniyordur. Bir de şunu da söylemekte fayda var. Hep örnek vermiştim ya. Şenol Güneş'in ilk sezonunda Mario Gomez bir Akhisar maçından sonra gelip biz şampiyon olacağız demişti. Galatasaray'da Selçuk ve Muslera çıkıp biz şampiyon olacağız demişti. Hem Kasımpaşa mağlubiyeti hem de Ankaragücü beraberliği sonrasında hatırlıyorum ben Ghezzal'dan geldi böyle açıklamalar. Hocadan zaten geliyor da Atiba yaptı. Josef de Souza bu yönde açıklamalar yaptı. Yani hep şampiyonluğa vurgu yapan, bunu ne kadar istediğini ve sezon sonunda da mutlu sona ulaşabilecekleri garantisini, umudunu hep aşıladı camiaya.
Çok güzel söyledin. O sezon hatta 3 kaptan mı çıkmıştı Galatasaray'da, değil mi?
2. Muslera ile Selçuk çıktı.
Selçuk'la Muslera biz dedi şampiyon olacağız dedi ve oldular.
Aynen.
İşte o Erman'ın söylediği olaydı o. Takım arkadaşlarına güven, takıma güven. Bu sene de o Beşiktaş'ta var. Mesela baktığında açıklamalara Beşiktaş önde olduğu için tabii bu kadar net konuşamadılar bu sene. Ne Galatasaray ne Fenerbahçe hep son ana kadar kovalayacağız, değil mi? Matematik olarak her şey bitmedi şeklinde konuştular. Ama bugün Beşiktaş'ın oyunu işte neden öyle konuştuklarının da bir kanıtıydı yani. Ama bakın dediğim gibi şu an Galatasaray'ın maçı eksik. Yenerse yine 6 puan devam edecek. Fenerbahçe'nin maçı eksik. Yenerse 5 puan fark devam edecek. Yenerlerse.
Doğru.
O yüzden işte yarını bekleyeceğiz pazar ve pazartesiyi. Ama 3 puandan fazlasını kazandı dedik. Psikolojik olarak çok haklıyız.
Ne yapmıştır o takımlar? Mesela Fenerbahçeli oyuncular, Galatasaraylı oyuncular, Emre Belözoğlu, Fatih Hoca bu 7-0'da Beşiktaş'ın güçlü oyununda ne düşünmüştür?
İkincilik de önemli.
Tabii canım, onu göster zaten Emre Belözoğlu mesela.
Yani zaten evet, Gustavo'yu oyuna alarak benim için bu da önemli dedi.
Hı hı.
Çok şampiyonluk düşündüğünü zannetmiyorum devre arasında Gustavo'yu alarak oyuna.
92'deki değişiklik de net.
O tam
Tabii.
İkincilik için bir değişiklik.
alem yani, evet. Ki hiç kaleye gidemedin ya. Hiç. Ama Emre Belözoğlu geldikten sonra Fenerbahçe'nin seviye olarak kalitesini arttırdığını kabul etmek lazım oynadığı oyunla.
Hı hı.
O yüzden de biraz mazur görülebilecek bir şey diye düşünüyorum. Rakibini seyrettiğin zaman evet moralin bozulur, ümidin kesilir. Ama ortada ciddiye alınabilecek bir ikincilik yarışı var.
Şampiyonlar Ligi ön elemesi demek. Fenerbahçe'nin kadro kalitesi daha da artacak gibi gözüküyor transfer döneminde. Böyle olunca neden onu hesap etmesin Ali Koç ve Fenerbahçe? Buna da ihtiyaçları var.
Bak oturursun aranda. Maçı izledi yani hepsi. Galatasaraylı oyuncular izledi, teknik heyet, Fenerbahçeli oyuncular teknik heyet izlediler. Oturup aralarında konuşurlar.
Nihat, İlk yarı bırakmışlardır.
Ne top oynadı?
İlk yarı bırakmışlardır muhtemelen.
Ne top oynadı Beşiktaş demişlerdir. Ama aralarında derler. Çıkıp çok da konuşmazlar. Çünkü biliyor ki oynayacağı maçı var. Halen matematiksel olarak şansı var. Dediğim gibi sonuçta 3 puan aldı Beşiktaş. Muhteşem de oynadı. 3 puandan fazlasını aldı. Hep diyoruz, tekrarlıyoruz belki de. Ama orası öyle bakmıyor. Ben maçımı kazanayım diyor. Puan farkı var. Beşiktaş Galatasaray deplasmanına gidecek diyor. Ne olacağı daha belli değil diyor. Ama ben kazanayım diyor. Haklı mı? Haklı. Şansı sürüyor matematiksel olarak. Ama aralarında net demiştir yani. Ne top oynadı Beşiktaş demişlerdir.
Bir de bu 7-0 ne veriyor biliyor musunuz? Matematikten bahsediyorsunuz ya. Örnek veriyorum. Beşiktaş bugün 1-0 kazandı diyelim. Galatasaray'da şu hesap bile yapıldı. Hani çok aralarda konuşulduğunu çok iyi biliyorum.
Avaraj.
2-0 yendiği zaman diyelim ki Galatasaray ikili averajda eşit duruma geleceği için Beşiktaş'la, Beşiktaş'ın da bir mağlubiyet daha alması durumunda, çünkü bu haftaya gelirken Beşiktaş'la Galatasaray arasında 5 gol averajı farkı vardı. Beşiktaş öndeydi. 2-0 kazansaydı Galatasaray 1'e düşecekti bu. Ve Beşiktaş'ta zaten bir maç kaybetmesini bekleyecekti Galatasaray. Burada da işte gol averajıyla şampiyon olma umudu taşıyacaktı. Ama bu 7-0 onun da önüne geçiyor mesela baktığınızda.
Küçük matematik var bunda.
Evet, küçük matematik ama var mı? Var.
TFF 1. Lig'deki sıralama bunu çok iyi anlatıyor.
Evet, evet.
3 takım aynı puanda.
Üçlü averaja bakacak galiba orada.
Adana Demir, evet Adana Demir, Samsun ve Giresun aynı puandalar.
Giresun.
Bir de oraya değineceğiz mi bilmiyorum. Bugün bir gol gördüm iptal edilen.
İptal olan ay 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 sorma.
Allah'ım, bak Allah'ım diyorum. Bakıyorum bakıyorum iptal sebebi arıyorum Erman.
Suat Arslanboğa'nın iptal ettiği Balıkesir golü.
Bilmiyorum gördün.
Evet.
Evet.
Çok çok.
İptal sebebi arıyorum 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 yok.
Yani yanlış anlaşılmasın ama eğer bir hakem, çok karşıyım bu söyleme, düdük asacaksa işte bu golden sonra asar.
Yani
Onu söyleyeyim.
%100 katılıyorum.
Yani
Bir düdük, hani düdük astıracaksan böyle zamanda astıracaksın. Onu söyleyeyim.
Süper Lig'de olsa
Ben Adana Demirsporluyum bu arada. Herkes bilir. Ama haksızlığın karşısında durmak ve konuşmak lazım bunu. Öyle gol iptali olmaz. Maç 1-1 oluyor. Adana Demirsporlu hiç kimse de gerçek anlamda onları seven böyle bir gol iptali falan istemez. Böyle bir ayrıcalık istemez. İnanılmaz bir şey ya. Neye dayanarak bence her şeyin açıklamasını yapamaz Futbol Federasyonu, MHK falan ama şu golün neden iptal olduğunu açıkçası bilmek isterdim.
Bunun açıklaması yok.
şimdi
Milattır bak hakemler için. Zaten bu kadar konuşuluyorlar. Bu en kötü örnektir bugünkü iptal edilen Balıkesir golü yani.
evet. Şimdi Dolmabahçe'ye gidelim tekrar değerli izleyenler. Sergen Yalçın'ın basın toplantısını ekrana getiriyoruz.
Gerçekten maçlar çok zor. Herkes çok mücadele ediyor. Herkes sahaya çıkıp elinden gelenin en iyisini yapıyor. O yüzden oyunlar kolay olmuyor doğal olarak. Bugün de alınan skor tabii biraz fantastik. Yani tabii ki beklediğimiz bir skor değildi. Erken o ilk 15 dakikada 3 tane gol gelmesi oyunun gidişatını değiştirdi. Rakibimizin de direncini çok erken kırdı ve farklı bir skor ortaya çıktı. Ama oynanan oyun, oyuncularımın iştahı, arzusu, oynama istekleri, motivasyonları gerçekten bugün için herhalde maksimum seviyedeydi. Sezonun belki de ilk 45 dakika en iyi oyununu oynadık diyebilirim bugünkü müsabakada. O yüzden oyuncularımın hepsine teşekkür ediyorum. Gösterdikleri mücadeleden, istek ve arzudan dolayı. Final yolunda, şampiyonluk yolunda çok önemli bir engeli daha bugün aştık. İnşallah önümüzdeki hafta, artık kalan 3 hafta final bölümünde daha iyi oyunlar, daha fazla mücadele ederek ipi göğüslemek istiyoruz. En büyük arzumuz şu anda bu. İyi akşamlar, teşekkür ediyorum.
Evet, kısa bir basın toplantısı.
Ne konuşacağım bu maçtan sonra?
Rozier'in açıklamalarında çok güzel bir detay var Erkut. Yakalamıştır Nihat da. Bir problemin, bir oyuncunun bir problemi olduğu zaman herkes çözmek için uğraşıyor dedi.
Evet.
Maç sonu açıklamaları veya Beşiktaş'ın şampiyonluğa olan inancı, futbolcuların biz genelde burada maç sonu sevinçlerinde Başakşehir maçı sonrası mıydı? Josef'in Aboubakar'a sarılışını falan gösterdik. Yani insan kardeşine öyle sarılmıyor. Yani nasıl bir inançsa, nasıl bir istekse bunu sezon içerisinde çok hissettirdi Beşiktaş takımı. Rozier'in maç sonu açıklamalarında da var. Hani birinin problemi olduğu zaman herkes çözmek için uğraşmaya başlıyor diyor. Hani birine baba diyoruz diyor. Ötekine başka bir şey. Yani bu yaptığı işten keyif alan oyuncu grubunun tarifi. Yani tesadüf değil.
Tabii.
Erman, senin dediğin üzerine şunu söyleyeyim. Mesela Sergen Hoca çok iddialı değil mi? Cumartesi göreceksiniz. Değil mi?
Evet.
Biraz problemli açıklama mı?
Kesin.
Oyuncular o problemli açıklamayı bile çözdüler yani. Düşün, o kadar birlik beraberlik var. Hocaları için de oynadılar bugün.
Ya Aboubakar'ı bir golden sonra tribünde dans ederken gördüm ben.
Birlik oldular yani. Evet.
Ya <laughs> yani oyuncu <laughs> yani bu nereye gidiyor, taraftar falan yok ama ya yaptığı işten keyif almaktan kastım bu zaten. Yani bütün oyuncular beraber hareket ediyorlar. Çok önemli.
Josef'in çok güzel bir sözü vardı. Onu net olarak anlamışızdır belki. Ankaragücü maçından sonra. Diyordu ki Josef o maçtan 1-2 hafta önce, hatta milli maç döneminde olabilir. Diyordu ki zaman zaman takım içinde şımarıklık olduğu zaman Biz tecrübeli oyuncular duruma el koyuyoruz. Direkt olarak da bu oyuncularımızı, arkadaşlarımızı uyarıyoruz ve tekrar kendimize gelmemizi sağlıyoruz demişti. Demek ki tekrar hani kimdir o tecrübeli oyuncular? Josef, Atiba, Vida,
Uyardığı oyuncular kimdir? Enkudu.
Enkudu'yla ne konuştular acaba?
Enkudu.
Enkudu.
Tabii yani dersin, Gökhan Töre'ye dersin yani.
Enkudu öyle bir toparlandı ki böyle bir şey yok. Uçuyor Enkudu. Öyle bir şey konuşmuşlar ki demek ki Enkudu'ya. <laughs> Enkudu 3 maçtır uçuyor yani.
Ya bu arada seviliyor yani çocuk. Ya bir fotoğraf vardı Beşiktaş'ın antrenmanı.
Evet.
Ya düz koşu yapıyorlar. Kol kola ya.
Çok iyi, çok çok.
12-13 tane oyuncu kol kola koşar mı?
Hani biliyorsun artık her türlü bilgiye ulaşıyoruz. İdmanlarda sonuçta paylaşımlarından dolayı da görüyoruz. Hep gülen yüzler var Beşiktaş'ta normal olarak. Paylaşımlarda da hep o yansıyor. Çok güzel bir ortam var. Sahada yansıyor. Josef de biliyorsun bir maç sonrası verdiği sözden, golden sonra Galatasaray derbisi değil mi?
Evet.
Gol
Evet.
Havuza atladı.
atınca. Vallahi şampiyon olunca ne söz verdi acaba? Söylemişse birilerine ne yapacağını, kutuplara gidip orada da atlayabilir yani buz gibi suya.
Bu arada hep bir tekne örneği veriyordun sen Nihat Kahveci. Şu anda teknenin neresinde Beşiktaş? Yani diyordun ya tekneye bir biniyorlar bir iniyorlar.
Elleri kaptanın omuzunda kulağına uzanıp yürü demeyi bekliyorlar.
Hazırlıklar tamam diyorsun. Yani bir kalan maçlara bakalım mı?
Yani
Neler bekliyor bizi? Haftaya cumartesi günü Türk Telekom Stadı'nda Galatasaray Beşiktaş maçı var. Yarın Galatasaray Gençler Birliği ile karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe Erzurumspor'la karşı karşıya gelecek. Diğer yandan kıyasıya bir ligde kalma yarışı var. Mesela geçen hafta Ankaragücü'nün Gaziantep'e mağlup olması Erzurumspor açısından bir nebze yine umutları devam ettiriyordur.
Abi Erzurumspor Başakşehir'e iç sahada 1-0 galip, rakibin 10 kişiyken kaybettiği maçtan sonra ben kümede kalma inancını yitirdiğini düşünüyorum.
Belki evet. Ama yine de zor maç olacaktır. Yani son şansını değerlendirecektir.
her maç zor.
Emrah'ın mesela bir kart cezalısı durumu var. Gençler Birliği maçı bilmiyorum. Yani hedefi olan takımlara karşı
Ya bak bunun örneklerini yaşadık. Fenerbahçe içeride Gençler Birliği ile oynadı. Lig sonuncusuydu. Puan kaybetti. Galatasaray deplasmanda Ankaragücü lig sonuncuyken puan kaybetti. Bunun örnekleri var mı bu sezon? Var. Sürprizin de sürprizlerini gördük. Ama Erzurum hakikaten 10 kişi kalmış Başakşehir'e 2-1 yenilince inanılmaz moral düşüşü olmuştur. Bir de Fenerbahçe toparlanmış bir Fenerbahçe var hani oyun olarak. İçeride hani bu maçta net favori ama futbol bak örneklerini yaşadık.
Çok kadro kalitesi çok çok ciddi anlamda büyük bir fark var ama özür dilerim.
Yine tabii çok büyük fark var. Bir de Derman en iyi stoperi mesela Da Costa kadro dışı, Atıflar kadro dışı hani baktığında.
Gençler Birliği'nin El-Kebir falan gitti, evet. Ya şunu söyleyeyim, Galatasaray'ın Gençler Birliği deplasmanı biraz daha zor diye düşünüyorum.
Tabii deplasman.
Biraz daha zor.
evet. Erzurum'da bir bay haftası olacak. Son haftayı bay geçecekler. Zaten hatırlıyorum ben Yılmaz Hoca 7 maçın 6'sını kazanmamız lazım diyordu. Zaten bu periyotta bir tanesini kaybettiler. Şimdi geriye kaldı 3 maç. Zor maç Erzurum açısından.
Düşerse Erzurumspor'u Yılmaz Vural düşürdü demem.
Tabii canım demeyiz.
Hatta çok iyi iş çıkardı bile diyebilirim. Çünkü sürekli maddi anlamda sıkıntı yaşayan oyuncuların gelip geçtiği bir camiaya döndü.
O Ankaragücü. Başakşehir Ankaragücü maçı o hafta.
Tabii.
Yani tam muazzam maç.
Çok yakın.
Muazzam maç.
40-38 herhalde puanları.
Gençler Birliği'nin de kağıt üzerinde fikstürü çok kötü gözüküyor mesela.
Çok. Çok zor maçlar.
Hepsi zor maçlar.
Zor ama mesela ben, yani benim tecrübelerim sezon sonuna doğru ligde iddiası olmayan takımlara karşı rahat galibiyet alabiliyor iddiası olan takımlar.
İddiası olana karşı da alabiliyor.
Şimdi mesela Karagümrük, Göztepe, Trabzon.
Geçen senenin örneği. Geçen sene örneği Bülent Korkmaz Hocalı Konyaspor.
Hı hı.
Trabzon'u yendi. Başakşehir'i yendi. Hani her şey olabiliyor ligin sonlarında.
Doğru, doğru, doğru. Doğru söylüyorsunuz. Ve o zaman bir değerlendirelim. Peki Sergen Hoca'nın yayıncı kuruluşa verdiği açıklamalar ki çok kısa bir basın toplantısı düzenledi hoca. O yüzden bu açıklamalara bir göz atalım. Sezon başından beri büyük zorlukları aşarak buraya kadar geldik. Bunların hepsini önümüzdeki hafta sonlandırmak istiyoruz. Abubakar da belki haftaya gelebilir. Belki antrenmanlara çıkmaya başlayabilir diyor Sergen Hoca. Artık her şey normale döndü. Bir hafta dinleneceğiz ve herkesle eşit şartlarda oynayacağız. Çünkü herkesle eşit şartlarda oynamıyoruz. Bazen söylediklerim yanlış anlaşılabiliyor. Her şeyi içimizde tutamıyoruz. Zor bir iş yapıyoruz. Bu sene pandemiden önce başladık. Bir senedir seyircisiz oynuyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. İnşallah final bölümünü görüp o mutluluğu yaşarız diyor Sergen Hoca. Mesela neydi biliyor musunuz federasyonun planlaması? Federasyonun kafasındaki plana göre Beşiktaş Antalyaspor'la bu hafta içi kupa finaline çıkacaktı.
Gününü değiştirdi kupa finalini.
Yani bunu
Evet.
Ya pandemi döneminde çok önceden netleştirmemek lazım bazı şeyleri sanki.
kastediyor bence hoca bir anlamda yani.
Tabii netleştirip ya da belli opsiyonları açmak lazım. Mesela kulüplere sormasını da çok doğru bulmadım. Çünkü kulüpler rakipleri için galibiyeti bazen sporcu sağlığının önünde tutuyorlar. Bu akşam oynamasa ne olurdu? Yani Allah korusun bir oyuncu sakatlansa, bir çapraz bağ daha olsa, bir oyuncunun daha 6 ay bir sene beklemesi demek. Bence galibiyetten daha önemli ya futbolcu, sporcu sağlığı.
Evet.
O yüzden federasyon da sormasın. Eğer gerekiyorsa yani maçın gününü değiştirmek federasyona ait olsun yani.
En baştan yanlış açıklıyor zaten.
Erkut, işin içinden gelen kişileriz. Maç yaptık. 3 günde bir de maç yaptık. Seyahatler yaptık. Her şeyi gördük. Hiçbir takım 72 saat içinde bir maç oynamasın, oynamamalı. Net.
Evet.
Fikstürü de ona göre yapabilirler mi? Yapabilirler. Ama burada tabii düşündükleri çok detay oluyor. Aman yayıncı kuruluş, reyting, işte aynı güne denk gelmesin, birçok sebep var. Kendi haklı tarafları da var. Ama öyle bir dönem yaşıyoruz ki 1,5 senedir en önemli konuştuğumuz şey sağlık. O zaman herkesin sağlığını düşünmek zorundayız. Hiçbir takım 72 saat içinde maç oynamasın. Ben sadece bunu söylemek istiyorum. Herkese zararlı.
Bir tecrübedir ama Nihat. Bu ilk defa oluyor ligimizde.
Evet.
Seneye de devam edeceğiz herhalde da yine yüksek takım sayısıyla. Bu tecrübeden belki bir sonraki sene faydalanılabilir diye düşünüyorum. Ama açıkçası Beşiktaş takımı bu 3 günde bir maç oynama meselesinde Rakiplerine göre çok iyi planlamalar yaptı. Sergen Yalçın iyi oyuncu rotasyonları yaptı.
Ki dar kadroya rağmen.
Evet, doğru oyuncu rotasyonları yaptı. Yani saha içerisinde belki biraz geç katkı vermeye başladılar ama N'Koudou ve Ljajic'in bugün verdiği katkı çok çok değerli. İşin finalinde veriyorlar. Gökhan Töre'nin geçen hafta yaptığı iş çok çok değerli ve finalde yapıyorlar bunu.
Evet.
Sezonun ilk yarısında pek yoklardı.
Peki kritik bir soru.
Beklemezdik bir de bu katkıyı. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Yine beklenmedik bir şeyi Beşiktaşlı oyuncular yaptı yani.
Peki kritik bir soru. Diyelim ki Aboubakar da N'Koudou da Galatasaray maçı için %100 hazır. Hiçbir sıkıntısı yok. Ne yaparsınız? Larin sol açık, Aboubakar önde mi yaparsınız?
Aboubakar baştan başlamaz.
Diyelim ki hazır ama yani.
Başlamamalı.
Hocam ben hazırım, oynamak istiyorum.
Hazır olsun istediği kadar.
11'de oynamak istiyorum dedi.
İstediği kadar hazır olsun.
Şimdi N'Koudou'nun
Risk var çünkü. İdman durumuna da bakmak lazım hani.
Tabii.
abi böyle durumlarda eğer bütün oyuncuların hazırsa rakip takımın zafiyetine bakarsın.
Hı hı.
İki stoperin arasına santrafor sokarsan ne yapar? Ya da sağ bekindeki durum nedir? Oradan N'Koudou'yla mı zorlamak istersin? Ceza sahasına kolay gidiyorsan santrafor olarak hem Larin'i hem Aboubakar'ı aynı anda mı kullanmak istersin? O sadece kendi analizinde değil, rakip takım analiziyle de çok alakalı. Bana göre Aboubakar %100 hazırsa Aboubakar Larin ikilisi her zaman bu takımın ideali.
N'Koudou da hamle olur diyorsun ki Galatasaray derbisinde gol atmıştı. Fener derbisinde ilk yarıda gol attırmıştı. Hep sonradan oyuna girmişti oralarda.
Derbileri hep o konsepte oynadı çünkü Beşiktaş.
Hani bende Aboubakar hep 11 oynar. Ama ben şu süreçteki idman durumunu, fiziki durumunu
Tabii ki.
Tabii.
bilmediğim için böyle bir derbide sıkıntı olabilir
Zaten
Hazır
yüzünden hamle
o yüzden dedim tam
olursa hazır.
olabilir.
hazır diyelim bir yani o açıdan bunu söyledim.
Evet. Tam hazır olsa Aboubakar'ı yazarsın, etrafını dolduruyor zaten Ghezzal'la beraber.
Ama Türkiye Kupası finali için daha düşünüyor gibi geliyor bana Sergen Yalçın'ın.
Hı hı.
Yani finalde oynatabilmeyi daha fazla düşünüyor. Çünkü Galatasaray maçı Hatay galibiyetinden sonra Beşiktaş 3 maçın ikisinde kendisine opsiyon aldı.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
Yani Galatasaray'da kötü bir sonuç olsa bile derbide sonraki iki maçta hala bir tane opsiyon
Bir beraberlik.
Tabii bir de bekleyecektir yani.
olacak.
Hem yarınki maçı hem pazartesi günkü maçı bekleyip belki ona göre de bir karar verecektir sonraki gün için. Lille'de durum nedir arkadaşlar? 2-0'lık üstünlüğü var Lille'in değerli izleyenler. Fransa Lig 1'de Burak Yılmaz güzel bir gol imza attı ki Zeki Çelik muazzam bir gol imza attı. Arada izledik. Yani dolu dizgin de şampiyonluğa doğru gidiyorlar.
İnşallah.
Lille bir Türk takımı ismi bulmamız lazım yani. Hakikaten gurur duyuyoruz.
Lüleburgaz.
Türk oyuncular taşıyor. Biliyorsun Paris Saint-Germain'le mücadele ediyor ya. Kolay değil yani. Ve bugün de ikisi de, biri Burak'tan geldi, biri Zeki'den. Zeki'nin golünü gördüm hani yayın arasında muhteşem bir gol atmış.
Ne vurmuş Zeki'ne?
Zeki çevik, ahlaklı. Milli takımımız için de çok önemli bir oyuncu zaten, oynadığında çok büyük katkı sağlıyor. <clears throat> Valla şampiyonluğa gidiyorlar. Kaç maç? 2 maç falan kaldı herhalde. Tam bilmiyorum ama Ya 3 maç kaldı.
3 maç.
Büyük olay olur ya. Büyük olay olur.
Nihat,
Bak Neymar, Mbappe var. Di Maria var. Draxler filan sonradan oyuna giriyor. Ya bak büyük olay olur.
Toteme inanıyorsan Lille maçlarının olduğu akşam biz hep yayın yapalım. Çünkü denk geliyor hep galibiyet, Türk gecesi falan diye diye şampiyon olacaklar inşallah ama kaç hafta evvel bilmiyorum, arşivde hatırlamıyorum var mıdır?
Denk geliyor evet.
Kaç hafta evvel ister misin bir de şampiyonluk gelsin bu oyuncularla beraber dedik. Allah mı söyletti nedir? O zaman çok iddialı değildi ama gerçekten.
Yani şu an Paris Saint-Germain 75 puanda, Lille 76'ya yükselecek yine 1 puan farkla liderliğini devam ettirecek ve geriye kalacak 3 maçlık bir periyot. Hemen Lille'in fikstürüne de bakayım. Lens deplasmanı, Saint-Étienne içeride, Angers deplasmanı. Kolay da bir fikstür var kağıt üzerinde. Çok rahat şampiyon olabilir yani.
Valla Avrupa'da bu konuda herhalde bir ilki yaşıyoruz değil mi? Bir takımda 3 tane Türk oyuncu oynuyor. Hani Türkiye yani.
Evet. Evet.
Değil mi? Yusuf, Burak, Zeki.
Süper Lig'den giden.
Zeki.
Rakibin Fransa Ligi'ni domine ediyor kaç senedir.
Gerçi Zeki Süper Lig'den gitmedi ama.
Kaç şampiyonluk olduğunu unuttuk peş peşe yani. Bir ara Lyon kazanmıştı 6 tane. Şimdi Paris yapıyor 7 tane.
7.
Bak peş peşe. Dediğim gibi iki oyuncusu var rakibinin, Paris Saint-Germain'in hani şampiyonluk yarışında rakibinin. 400 milyon yani değeri. Şu an bütün mesela Real Madrid'i, Barcelona'sı hala bir Neymar'ı alayım mı, Mbappe'yi alayım mı diye düşünüyor. Bunlara karşı oynuyorsun ve lidersin. 3 hafta kaldı. Bak dünyadaki en büyük olaylardan biri olabilir yani futbol anlamında.
Doğru.
Var mı şampiyonluğu Lille'in tarihinde?
Var. 2011'de. Çok da güzel bir kadrosu vardı.
2011'de.
Eden Hazard solda, Gervinho sağda, ileride Musa Sow,
Evet. Ne
Yakın tarihte var yani.
arkada Kabay, sağ bek Debuchy.
kadro varmış. Ne kadro.
Aurelien Chedjou o zaman stoperdi. Çok iyi. Mikael Landreau kaleciydi bak. Direkt sayıyorum.
Erman bir şey söyleyeyim mi? Mesela bizim ligimize kaç şampiyon oldu? 6 tane değil mi? 6 tane takım şampiyonluk kazandı.
Evet.
Oralarda öyle değil biliyor musun? Bak Lille şampiyon oluyor. Mesela İspanya'da Real Sociedad'ın şampiyonluğu var. Atletico Madrid'in kaç tane var? Valencia'nın var. İşte zaten Barcelona, Real Madrid'i saymıyorum. Hep oluyorlar.
Deportivo La Coruña.
Deportivo'nun var.
Sevilla'nın var mı?
Sevilla'nın bilmiyorum olabilir.
Olmuş olabilir ya seviye. Olmuştur mutlaka.
Hani inanılmaz yani orada baktığında yani. Çok şampiyonluk sayısı çok fazla yani.
Ya
Her ne kadar da son yıllarda bazı takımlar domine etse şampiyon olan takım sayısı çok fazla bu liglerde.
mesela 2-0 bitmiş bu arada. 2-0 bitmiş maç. Tebrik ederim. Burak Yılmaz ve Zeki Çelik goller attılar. Senin dediğinle vurgu mesela 7 sene üst üste Olimpik Lyon'u Juninho'lu dönemde şampiyon oldu.
Evet.
Sonrasında Bordeaux. Ardından 2010 Marsilya, 2011 Lille. Sonra devam ediyoruz. Montpellier, Monaco bu takımlar şampiyon oldu. Galiba Nice'in de bilmiyorum, hatırlamıyorum var mı bir şampiyonluğu ama bu süreçte birçok takım şampiyonluk yaşadı Fransa Lig 1'de.
Avrupa Kupası'nda da çok iyi iş çıkardılar bu arada. Yusuf Yazıcı özellikle. Ama bu istatistikler çok iyi.
Çok iyi.
Üçün toplamı 23 gol, 12 asist.
12 asist.
Çok iyi.
Maşallah.
Şimdi Burak bir de sakatlık da geçirdi yani. Orayı da katmak lazım.
Tabii Covid de var.
Gerçekten tebrik ederim. Çok iyi bir meydan okumaydı Burak Yılmaz için. Kral diyorlar ona, biz de öyle diyelim. Kaptan bizim için.
Nasıl?
Milli takımımızın çok da formda gidecek Avrupa Futbol Şampiyonası. Çok çok değerli.
Fransa'da her gün Türk bayrağı açtırıyorlar. Bunun ötesi yok Erkut.
Tabii.
Bak ötesi yok.
Bütün takım Y şeklinde seviniyor vücudunu <laughs> Y yapıp Yusuf Yazıcı'dan dolayı.
Takımın sosyal medya değil mi?
Evet.
Sosyal medyada hep Türk bayrakları.
Aynen. Aynen. Aynen.
Açtırıyorlar. Helal olsun yani. Üçüne de helal olsun. Sonu güzel olsun. Biz bir puanla Galacticos'a kaptırdık Real Sociedad olarak o dönem. Sonu güzel olsun inşallah yani.
İnşallah. Ama sizinki de çok değerliydi Nihat Kahveci. Gerçekten büyük bir keyifle izlemiştik yani.
Orada da ben Tayfun abiyle beraberdik o dönem, evet.
Evet.
Bir puanla Erman. Biraz hani o dönemde bir 23 gol vardı.
23 gol Fenomen Ronaldo ile 28 mi atmıştı Makaay?
27 Makka yattı.
Makaay.
Evet.
Olur.
Ama sonunu getirsinler yani.
İnşallah. İnşallah.
O acı bir şey biliyor musun? Bir puanla kaybetmek ligi.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz Nihat Kahveci ve Erman Özgür. Yarın bu ikiliye Müjdat Mustafa Muratoğlu eşlik edecek. Yine sizlerle karşınızda olacağız değerli izleyenler. Hoşça kalın.